Eu sou... Kayının yiğitleri, erleri, her birinizin yüreğinde kanayan yaralar olduğunu bilirim. Lakin tasalanmayasınız. Anlı pazar hala Kayıların malıdır. <laughs> Siz... ...nasıl kayı beysiniz ki? Zoru görünce direnmeyip... ...geldiğimiz yerlere göç kararı alırsınız. Bağışla bizi beyim. Biz seni öldü bilirdik. Ben ölsem de... ...dava ölmez. Bu dava... ...Allah'ın davasıdır. Ezelde başlamış ebede dek devam edecektir. İnşallah, inşallah. Peygamber Efendimiz... ...ahirete göç ettiğinde... ...onu kaybettiği için yeyse kapılan asaba ...Hazreti Ebu Bekir hangi ayetle cevap vermişti? Hayır. Hazreti Muhammed... ...ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Onlar inandıkları davadan dönmediler. Cihanın dört bir yanına adalet sancağı diktiler. Ya siz? Siz ne yaptınız? Bilinsin ki kayılar Ertuğrul Bey'le kaim değildir derdi Allah'ın davası olan kişi... ...cihan üstüne gelse... ...durduğu yerde dirayet gösterir. Lakin siz... ...bu dirayeti gösteremediniz. İrademdir. Dündar Bey'i... ...ve Dündar Bey'e destek olan beyleri... ...beylikten azlettim. Senin hükmüne boynumuz kıldan incedir beyim. Yeter ki sen başımızda ol. Buyruk senin beyim. Bu herkese ibret olsun. Davasına sadık olmayanın, dirayet göstermeyenin Gayrı otağımızda yeri yoktu. Gitmek isteyenler indi. Buyursun gitsin. Otağımda seni beklerim dünber. Huzuruma gelersin.